Gözlerim yollarda bir ter bulurum. Nerede kardeşlerim diyor bir ülke. İlk kıblesi benim bugün edeyim. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanır bir yörelerinde. Miraca yol veren hız üstüydür. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir türküydüm. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrin nebiler yüzük düğünetine Cevabı eğilken dualar vardı Şimdi kimsecikler varmaz yanıma Mümin de yoksunum Tek ve tenhayım Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı Köylerde kayıp bir yetim mahayım Mescidat sahi gördüm düşümde Götür Müslümana selam diyordu Dayanamıyorum bu ayrılığa Kucaklasın beni İslam diyordu Me tira <laughs>